İki kız çocuğunu bir kiralık evde alıkoyup içki içiren iki sevgili iddiaya göre efendim onları taciz de etti. Çocukların olayı ailelerine anlatmasının ardından taciz zanlısı ve sevgilisi tutuklandılar. Öfkeli anneler zanlıların içinde bulunduğu polis aracını yumrukladı.
Darp ediyorlar, dövüyorlar. Çocuğumun boynu yüzü mosmor. İçirebildikleri kadar alkol içirip dövüp taciz ediyorlar. Tecavüz etmeye yelteniyorlar. Kızım beni aradı, anne gel beni al, ne olur gel beni al diye.
on iki ve on üç yaşındaki iki kızın taciz zanlıları gözaltına alındı. Aileler polis aracındaki şüphelilere saldırdı.
Ailece görüştüğümüz insanlar, şöyle bir şey beklemediğim insanlar ama son zamanlar sezinlediğimden dolayı Evet. kızıma da söylemiştim uzak dur, gitme gitme falan diye.
İddiaya göre on sekiz yaşındaki genç kız komşularının on iki ve on üç yaşındaki kızlarını kahvaltıya davet etti. Ama onları evlerine değil bir taksiye bindirdikten sonra yirmi yedi yaşındaki sevgilisinin yanına götürdü.
Bu kızlara diyor ki gelin hep beraber kahvaltı yapacağız diye bunları taksiye bindiriyor. Bir eve götürüyor bunları. Kiralık bir daireye götürüyor. Ellerinden telefonlarını alıyorlar. Zorla alkol aldırtıyorlar. Darp ediyorlar, dövüyorlar. Çocuğumun boynu yüzü mosmor.
İddiaya göre iki çocuğa zorla içki içirdiler, sonra da taciz ettiler.
Çocuk benim çocuğum, bir çocuk da arkadaşım çocuğu.
Evden gelen bağırış sesleri üzerine apartman görevlisi zile bastı. Çocukların kabusu da böyle sonlandı. İddiaya göre tacizci saldırgan çocukları telefonlarını da verip serbest bıraktı. Ama
Bu olayı hiç kimseye anlatmayacaksınız. Hiç kimse bilmeyecek, duymayacak. Duyarlarsa biz sizi daha kötü yaparız diye sıkıştırıyorlar çocukları.
olayı duyan kızların aileleri soluğu poliste aldı. Taciz zanlısı ikili yakalanıp gözaltına alındı. Öfkeli anneler polis aracının peşinden koşup aracı yumrukladı. Mahkemeye sevk edilen taciz zanlıları tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Bu şahısların en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyorum. Benim çocuğum camdan dahi bakamıyor şu anda. Anne gelirler mi? Bizi götürürler mi? Balkona çıkamıyor şu anda. Benim çocuğum nasıl okula gidecek?